Stüdyoya Zingat Satış'tan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Eser Karaismailoğlu bizlerle. Hoş geldiniz Eser Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, tabii yani e, laf icabı hoş geldiniz diyoruz ama maalesef hala pek hoş bir durum yok. Yaralar sarılmaya çalışılıyor ama elbette çok kolay olmayacak. Şu an tüm Türkiye için en büyük problem barınma problemi. Ee, tabii sadece on ilde değil aslında. Başta on il, en elzem olan on il, oradaki ihtiyaçların karşılanması ama sonrasında e, bu depremle beraber maalesef birçok fay hattının olduğu bölge, birçok deprem bölgesinde olan ilimizde de bir panik, evlerinin güvenliği konusunda bir telaş var. Haklı olarak, doğal olarak e, bir daha canlar acımasını isteniyor. Neler söylersiniz? Yani Türkiye'de e, inşaat sektörünü, emlak sektörünü bu depremden sonra ne bekleyecek? Çünkü önemli milatlardan biri zannediyorum ki.
Evet. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın e, hepimizin başı sağ olsun. Allah'tan rahmet diliyoruz ve geride kalanlara da sabır diliyoruz. Aynı zamanda yaralılarımız var, vatandaşlarımız. Onlara da acil şifalar diliyoruz. Şimdi öncelikle bunu kısa, orta, uzun vade olarak sorunuzu yanıtlayayım. Kısa vadede şu anda taşınma hareketliliği yok bölgede. Ee, sadece komşu illere e, bir e, geçiş ve kayma var. E, tespit edebildiğimiz kadarıyla özellikle biraz daha ılıman iklime sahip olan Mersin ve Antalya tarafında bir hareketlilik gözlemliyoruz. Site trafiğimize baktığımız zaman. Aynı zamanda diğer e, doğu tarafındaki illerimizin kuzeyinde bulunan Kayseri, Sivas gibi illere ve yine Doğu Anadolu bölgesindeki farklı illere bir hareketlilik söz konusu. Burada tabii e, halkımızın da sağduyusu ve e, evlerini açması, e, bir şekilde oradaki yardımlaşma duygusu çok değerli. E, bununla birlikte hani orta ve uzun vadeye de e, bakacak olursak, e, şimdi tabii orada e, bir e, şok yaşandı şu anda. E, dolayısıyla hani şu anda biz site trafiğimize baktığımız zaman e, daha çok e, olayın bir e, sıcaklığını da e, düşünecek olursak e, özellikle e, az katlı binalara ve prefabrik evlere biraz daha arama trendlerinin e, yoğun olarak e, gözlemliyoruz trendleri. E, bununla birlikte tabii ki e, orta ve uzun vadede biraz daha e, taşıma hareketli olacaktır, büyük şehirler olacaktır. E, bununla birlikte e, tabii ki normalde Türkiye'de ortalama hane halkı büyüklüğü üç virgül yirmi üç civarında. E, Doğu Anadolu bölgesinde, bu deprem bölgesinde bazı iller üç buçuk, bazı illerde dörtten büyük, yani büyük haneler var. Dolayısıyla hani e, ileriki dönemlerde yaşanabilecek taşıma hareketliliğinde de biraz daha oda tipi daha geniş evler, biraz daha güvenli evler ama tabii daha geniş evler gündeme gelebilir. Bununla birlikte İstanbul tarafında da ciddi bir hareketlilik gözlemliyoruz. Özellikle Marmara bölgesinde ciddi bir hareketlilik gözlemliyoruz. Çünkü deprem kuşağında çok herkes tedirgin olmuş durumda.
E, arayışlara baktığımız zaman
Yapı denetim şirketi bulmakta güçlük çekiyoruz. Yani ben de aynı şekilde bizim site içinde mesela şu an yapı denetim şirketi bulmaya çalışıyoruz. Ama hepsi çok yoğun. Herkes kendi binasını denetletmeye çalışıyor.
evet, evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekten çok katma değerli, çok da önemli bir raporu var. Onu da bir kez daha hatırlatalım değil mi İstanbul için? Oradan herkes kendi bölgesine dair detayları, deprem planını, afet planını, binanın en azından hangi yılda yapıldığını görebilir.
Aynen.
Ama gerçekten dayanıklı olup olmadığı konusunda herhalde daha detaylı desteğe ihtiyaç var. Gerçi İ B B'nin de yine bu konuda ücretsiz bir desteği var ama burayı nasıl görüyorsunuz?
Çok doğru bir tespit. Yani şu anda biz site trafiğimize baktığımız zaman zaten e, İstanbul merkezli olarak bir analiz yaparsak, merkezi İstanbul'a koyarsak ciddi bir e, halkımızda arayış var. Yani bir yapı denetimi konusu nasıl yapacağız? Hani bir an önce bulunduğumuz yapıyı kontrol ettirelim, analiz edelim. Ama sonrasında da e, özellikle yirmi yılı aşkın yaşı bulunan binalardaki vatandaşlarımızın da hani biraz daha bu taşınma hareketliliğine katkı sağlayacağını görüyoruz. Yani tahliyeler en azından yirmi yaşı aşkın binalarda biraz artabilir.
Artacak.
Yapı denetimi çok önemli. Çok ciddi bir konut ve nüfustan bahsediyoruz burada. E, regüle bir şekilde, düzenli bir şekilde bu sistemin gerçekten e, kamu otoritesi tarafından takip edilmesi lazım. Bu çok elzem bir konu açıkçası.
Peki şunu merak ediyorum. Yani İstanbul'da diğer bölgelerden farklı olarak e, en eski evlerin bulunduğu muhitler aslında en pahalı muhitler ilginç bir şekilde. Yani işte Beşiktaş, Kadıköy başta olmak üzere e, ki yüksek fiyatlı evler var yani eski bile olsa ya da işte e, yine baktığımızda karşı tarafta o Suadiye'ye kadar olan sahil şeridi ki deprem bölgesi ya da Etiler'e doğru gittiğimizde orası da deprem bölgesi. E, bu noktada o bölgedeki sıfır evlerin fiyatı hani çok artacak ya da yeni konu doksan dokuz sonrası olan diyelim, sıfır demeyelim ama çok fiyatları çok artacak. Geri kalan evlerde fiyatlarında ise düşüş olacak gibi bir analiz yapmak için erken mi?
Biraz erken, e, yani şu an şok durumundayız.
Ya da kentsel dönüşüm hızlanacak mı?
Arayışlarla sınırlı bir analizimiz var ama kentsel dönüşümde bir hızlanma zaten olacak. Bu belirti, belirttiğiniz bahsi geçen ilçelerde Beşiktaş, Şişli, karşı tarafta Kadıköy, o taraflarda e, bu artış olacak ama tüketici davranışları olarak da insanlar da barınma alışkanlıkları tarafında da biraz daha belki de hani tek katlı ya da az katlı binalara geçiş, biraz daha yatay e, mimari ya da e, prefabrik ev, tiny house, bunları hep konuştuk bir araya geldiğimiz geçmiş programlarda da yayınlarda da.
Hı hı. Doğru, doğru.
Dolayısıyla bu trendleri izlemeye devam ediyor olacağız. Ama şu anda herkesin en önceliği yapı denetimi, hemen e, analiz etmek ve e, ben de içinde bulunduğumuz, yaşadığım sitede e, yönetimle e, görüşüyoruz. Hani hemen bir analiz yaptıralım, bakalım sağlam mı değil mi, ona göre e, ne güçlendirme mi yapılacak, ne yapılacak ona karar vereceğiz.
Şimdi İstanbul'u konuşuyoruz ama bir yandan bahsettiğiniz aslında umut ediyoruz ki geçici göçtür. Çünkü on ilin yani o deprem bölgesinin orta uzun vadede terk edilmemesi, yeniden kalkınması, istihdamın sağlanması, işte hastanelerin, alışveriş merkezlerinin, okullarının faal olması ama bunlar için önemli olan tabii güvenli bir yerde yaşamak ve barınma sorunu önce halledilmesi lazım.
Doğru.
Fakat bu süre zarfında işte çevre illerde başta Mersin olmak üzere, öte yandan Ankara şu an çok revaçta.
Hatta bırakın on ile İstanbul'dan bile Ankara'ya taşınmak isteyen sayısı giderek artıyor. Bu sizin rakamlarınıza yansımaya başladı mı? Yani ben ilanlarda ararken görüyorum ama hani genel bir trend henüz oluşmamış da olabilir.
Trend şöyle oluşmadı. Deprem bölgesindeki kişiler tabii ki can havliyle e, öncelikli olarak o günü kurtarma telaşı içerisindeler. Dolayısıyla hani e, bizim trafiğimizin şu anda o bölgede yüzde doksanı mobilden geliyor. Web'ten zaten bir e, arayış yok. E, Ankara veya merkezi iller, Konya, Kayseri gerçekten revaçta çünkü fay hatlarına baktığımız zaman biraz daha güvenlik alanda kalıyorlar. Aynı zamanda yine İstanbul, Kocaeli tersine göç yaşanabilecek iller olabilir. Büyük şehirler. Şimdi bazı şirketler biliyorsunuz remote çalışıyor.
İstanbul, Kocaeli derken?
Yani şöyle, İstanbul ve Kocaeli'nde yaşayan vatandaşlar da İstanbul'dan daha güvenli bir yere geçişte olabilir.
Ha, anladım, anladım. Doğru.
Dolayısıyla merkezin buluştuğu İç Anadolu bölgesinde yer alan büyük şehirler, başta Ankara olmak üzere şu anda zaten site trafiğimizde ciddi anlamda ilk sıralarda yer alıyor.
Hmm, ilk sıralarda. Ee, bir yandan da tabii e, yani keşke böyle bir gündem olmasaydı, normal bir gündemde olsaydık. Ben size işte konut satışlarını, konut fiyat endeksi gibi veriler geldi, bunları soracaktım. Ee, bugün biraz izninizle daha kısa vakit ayırdık onlara ama hızlıca bir onların üzerinden de geçelim istiyorum.
Estağfurullah.
Şimdi ekrana gelecek grafik. E, merak ettiğim konu şu: İpotekli satışlar Ocak'ta yirmi bir binden on altı bin iki yüze gerilemiş ve e, aylık değil yıllık bazda baktığımızda da geçen sene Ocak'la kıyaslandığında da yüzde on nokta dokuz, kabaca on birlik düşüş var. E biz bir kredi kampanyası yaptık, konut kredi kampanyası yaptık. O zaman ipotekli satışlarda düşüş varsa o kredi kampanyasının çok da karşılığı alınmadı diyebilir miyiz?
Şöyle, işleme dönüş tarafında on altı Ocak itibariyle başladığı için aslında kampanya şu an biraz daha Şubat'a yansıyabilir oradaki rakam.
Daha çok Şubat'a mı yansıyacak diyorsunuz?
İpotek tarafında ama ciddi bir kanama var. Zaten uzun zamandır var. Geçen sene Haziran ayında kırk bin adet ile yılın en yüksek ipotek satışına ulaşmıştık. Ama e, baktığımız zaman sonraki aylarda, mütakip aylarda hep ritim düşerek devam etti. Şu anda bankaların kredi verme iştahı ya da ne bileyim kredi faizlerindeki e, tüketici tarafındaki e, cezbedici olmayan durum e, biraz daha satışlara yansıyor ipotek tarafında. Penetrasyon düşmüş durumda. yüzde on civarındaydı Aralık ayında. Yine biraz artış var. Kredi kampanyasını e, burada gündeme getirebiliriz. Yani Aralık ondu, yüzde ondu, yüzde on altıya çıkmış satışlarda.
Hmm. Ama bir yandan da Ocak rakamına bakıldığında işte mesela geçen sene Ocak seksen sekiz binler, iki bin yirmi bir Ocak yetmiş binler, bu sene Ocak işte doksan yedi binin üstü, doksan sekiz bin gibi konut satılmış. İpotekliden bağımsız toplam satışları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, son on yıla baktığımız zaman toplam satışlarda on yılda ikinci en büyük satış hacmine ulaştığımız Ocak ayı oldu.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıllara göre. Burada tabii toplam satışlarda şu da var. Satmak isteyen, farklı yatırım araçlarına bakmak isteyen, biraz daha yatırım alışkanlıkları doğrultusunda bir takım farklı tercihleri olan kişiler de olabilir. Yani bununla ilgili temelde şudur diyemeyiz açıkçası ama Ee, özellikle taşıma hareketli Aralık ayında çok yüksek oldu. Geçtiğimiz yılda öyle olmuştu. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki sonu söylüyorum. E, dolayısıyla yani bu şekilde bir tablo var şu anda.
Peki geçelim buradan konut fiyat endeksine isterseniz.
Hı hı.
Orada da Merkez Bankası konut fiyatlarını dün açıkladı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bölgeye göre bakıldığında Türkiye genelinde yüzde yüz altmış yedilik bir konut fiyatlarında artış var.
Doğru.
Fakat e, il il baktığımızda, şehir şehir baktığımızda İstanbul yine ilk sırada yüzde yüz yetmiş dörtlük artışla, sonra Ankara geliyor yüzde yüz yetmiş iki ve İzmir yüzde yüz altmış sekiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, yaşadığımız bu acı olay, yaşadığımız bu afetten sonra buradaki artış oranlarında da değişiklik bekliyor musunuz fiyat artışlarında?
Değişiklik olabilir tabii. Şimdi şöyle söyleyelim. on bir ilde baktığımız zaman Elazığ'da eklendi biliyorsunuz.
Hı hı.
Afet bölgesi ilan edildi. Oradaki konut stoğu zaten çok yetersiz. Şimdi ister istemez yan, yani komşu illere bir kayış var. Orada da stokların sınırlı olduğunu düşünürsek zaten geçtiğimiz iki üç yıl içerisinde inşaatlarda çok yavaşlama söz konusu oldu. Birçok sebepten dolayı maliyettir, pandemidir, birçok aslında sebep e, olumsuz etkiledi. Dolayısıyla orada bir fiyat artışı gündeme gelebilir. Burada özellikle ben şunun altını çizmek istiyorum. Özellikle büyük şehirlere de bir kayış olacağı için, taşıma hareketli olacağı için herkesin sağduyulu davranması lazım. Yani bunu bir fırsat olarak görmemesi lazım. Hani e, birilerinin eve ihtiyacı var. Ben bu fırsattan istifade hemen işte fiyatıma yükleme yapayım, arttırayım fiyatımı kesinlikle olmaması lazım. Hatta devlet yetkililerinin de kamu otoritesinde burayı çok iyi monitör etmesi gerekiyor. E, hatta şöyle söyleyeyim, aslında güzel e, gelişmeler de oldu. Mesela e, emlak komisyoncuları da bu işlere aracılık eden e, dernekleri, S T K'ları var. E, ortak bildiriler, duyurular yayınladılar. E, bu tarz fahiş e, artışlara e, sebep olacak e, aksiyonların içerisinde olmayacaklarını açıkça dile getirdiler. Bu da
Ki aslında onların bu kararı da çok belirleyici. Yani aracılar burada bu tavrı takınırsa fiyat kontrolü daha rahat sağlanabilir.
doğru. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle ama sadece bu tabii birilerinin iyi niyeti ve temennisiyle olacak bir şey değil.
Olmaz.
Herkesin burayı çok iyi gerçekten takip etmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum Eser Bey, katıldığınız için, kıymetli analizleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Zor bir sene başlangıcı oldu Türkiye için. Umut ediyorum ki iyi haberler alırız hem bölgeden hem Türkiye genelinden ve bir daha.